Merhaba, ben Edip. on dokuz Kasım iki bin yirmi bir. Az önce Sedat Peker Alparslan Kuytul hakkında onu öven bir tweet attı. Onun üzerine ben bir tweetle gerçeği yazdım. Ona tepkiler oldu. Cevaplar şey ettim. Birazdan sizinle kısaca paylaşacağım onu. Ama ondan önce Kuytul'un daha önceki videosundan kendi ağzından işitelim. Aa, Mürtedin hükmü otuz bir şey Ocak iki bin on beş. otuz bir Ocak'ta Doktor Reşat Halife'yi mürted diye katlettiler bunlar Sünniler. otuz bir Ocak bin dokuz yüz doksanda. Ee, şimdi şey diyeceğim, dinleteceğim. Ancak dinletirken bazen e, kamerayı e, yönünü değiştireceğim çünkü e, copyright atabilirler. E, geçmişte bazı biraz uzunca yaptığım alıntılar için e, bu Sünni şeyler, e, e, mollalar, e, şey, şeyhül şeytanlar falan copyright attılar, e, sildirdiler. Onun için bu imkanı vermemek için e, arada bir şey diyeceğim. Bir dinleyelim.
Dinden çıkmanın hükmü ve bu hükmün hikmeti mısınız? İslam'a göre dinden çıkan mürtet, yani mürtet öldürülür. Pes buyuruyor ki üç kimse öldürülür. Zina etmiş, evlendikten sonra zina eden, muhsan olduktan sonra zina eden, dinden dönen ve adam öldüren. Adam öldüren öldürülür, kısasen öldürülür.
Okey, e, devamlı izleyebilirsiniz.
Ee, zina eden recm edilir, evlendikten
yedi dakikalık bir video. E, burada peygambere iftira atıyor. İbni Felan'ın, Ebu Falan'ın palavralarını Kur'an'a ortak koşuyor. Peygambere iftira atıyor. Ve öldürme cezasının üç olduğunu şeyler hadisi söylüyor. Mürtet öldürülür, zina işleyen evliler öldürülür ve bir de başkasını öldüren öldürülür diyor. Kur'an'la çelişiyor. Kur'an'da sadece savaş sırasında nefsi müdafaa için öldürebilirsin. Bir de bir katil olursa onun da idam cezasını tahfif edici kısas şeyi var, hükmü var, eşitlik. O eşitlik olmazsa, denk, e, statü eşitliği olmazsa ölüm cezası da verilemez orada. Onu istatistiksel olarak onu azaltıyor zaten ölüm cezasını. Ondan sonra mağdurun, yani maktulün tarafı, onun yakın akrabaları e, ölüm cezasını onaylayabilir. Ama Allah diyor ki affetseniz daha iyidir. Affetmeyi de teşvik ediyor. Hani böylesine bir şey, bir kitap hayatı e, teşvik eden, Barışı teşvik eden bir dini maalesef tutup gördüğünüz gibi Kur'an'daki zina, o da müminlerle ilgilidir. Yoksa mümin olmayanlar Müslümanlara uygulanmaz. Barışseverlere, diğer barışseverlere, mümin olmayan, Kur'an'a iman etmeyen insanlar, onu kabul etmeyen insanlara da uygulanmaz. Zinanın cezası Kur'an'da bellidir, yüz celde. Ama bunu zina e, Recim cezası, taşla öldürme cezasına dönüştürmüşler ve sonra ayet uydurmuşlar bunlar. E, hadis kitaplarına bakabilirsiniz. Kur'an'a ek, e, eklemişler güya. Ondan sonra keçi yemiş, çıkarmış. Buhari'de de bu buna şey var. Bu uyduruk ayete bir şey var. Onunla ilgili bir hadis var. İşte yetişkinin emzirmesi ve bir de Recim cezası ile ilgili bir ayet varmış diyor. Güya Ömer bin Hattab demiş ki halktan korkmasaydım, düşün ki Ömer halktan korkmasaydım bunu Kur'an'a eklerdim falan demiş. Yani halktan korktuğu için ayet olduğuna inandığı bir şeyi Kur'an'dan çıkarılmasına göz yummuş falan. Böylesine palavralar. Haşa peygamberin taşla insanları katlettiğine dair hadisler rivayet etmişler. Bir de şeyle ilgili, mürtedin öldürülmesiyle ilgili, bu da Kur'an'la tamamıyla çelişir. Sünni dinini ben birazdan şeyi göstereceğim size, e, nedir e, e, tweetleri çok kısa kesmem lazım. E, <clears throat> Mürtedin öldürülmesiyle ilgili şey kesinlikle Kur'an'la çelişiyor. Sünni mezheplerine göre buluğ çağına e, erişen kız ve erkek e, sorumlu olur. Yani diyelim ki on beş yaşında bir erkek veyahut da on dokuz yaşında e, Sünni bir aileden doğmuş, Müslüman olarak doğmuş diye şey diyorlar zaten. Diyelim ki ateist oldu, Hristiyan oldu veya bizim gibi monoteist oldu, tek tanrıcı oldu. Dedi ki Muhammed'i Allah'a ortak koşmuyorum, İbni felanı, Ebu felanın yalanlarını, palavralarını Allah'a ve elçisine iftira etmiyorum dedi. Mürtet diye kabul edilir ve tövbeye çağrılır. Tövbe etmezse işte iki üç kere çağırırlar. Ona kabul etmezse öldürülür. Yani <laughs> zaten sözde Müslüman, yani Sünni ve Şii ailede doğanın zaten çıkma hakkı olmuyor. <laughs> İnanılmaz korkunç bir şey. Neyse, bunları defalarca tartıştık şeylerde. Şimdi bu konuyla e, ilgili bir şeydeyim. E, e, şey tweetlerimi göstereyim. E, bu arada birileri arıyor, beni görüntü çıkarıyor. Evet, Kuytul imkanı bulsa, imkan bulsa tüm kadınları çuvala gömer. Taşla öldürme cezası başta olmak üzere Sünni şeriatın şiddetiyle vahşet üretir. Mürtedin kanı helaldir diye fikir ve ifade özgürlüğünü yok eder. Ee, şeriatçı mağdurken sevimli bir kertenkeledir ama güçlenince acımasız bir timsah olur. Bu Sedat Peker biliyorsun eski mafya adamı. Şimdi de Türkiye'nin en böyle Şey politikacısı, liberal politikacısı oluyor ve filozofu oluyor. E, tutmuş özür dilemiş Kuytul'dan falan. Halbuki Kuytul bu. E, Kuytul'un eşi sanıyorum bu cevap vermiş. Alparslan Kuytul'u nerede gördün, ne zaman tanıdın? Yahu canım kardeşim benim eski halim nasıl <laughs> neyse bilmez miyim? Siz leb demeden leblebiyi bilirim. Hello. Bu kadar kin tutmanızın sebebi kinim yok. Hatta o e, sözlerinden, konuşmalarından dolayı A K P tarafından içeri alınırken onun hakkını savundum. İstediği gibi istediği saçmalığı savunabilir. Zaten onu mağdur etmek en büyük suç. En büyük hata. Mağdur ederek böyle saçma salak, böyle korkunç, vahşi inançlara, düşüncelere, planlara sahip olan insanları kahramanlaştırıyorlar. Rezalet bir şey ya. Ya bu adam işte saçma salak İbni Felan'ın, Ebu Falan'ın palavralarını, hikayelerini, uydurmalarını din edinmiş. Bunu devlet yapmak istiyor. Hiç de böyle şey edilecek, ciddiye alınacak bir şey değil. Ama bu adamı kahramanlaştırıyorlar. İşte bunu böyle söyledi diye içeri atıyor. Böyle yapınca o zaman e, bunlar unutuluyor, arka planda kalıyor. Saçmalıkları, rezaletleri, vahşetleri, Talibanvari şeyleri. Ondan sonra bu adamın bilmem nesi şeye geliyor. E, işte böyle cesareti falan gündem oluyor. E, yani Hümeyni'yi yaptılar, kahraman yaptılar eski zamanında. Ee, öyle bu da böyle Türkiye'nin kahramanları. Alparslan Kuytul dürüst bir Sünni dedim. Samimi, din ticareti yapmıyor, cesur ve bu yüzden mağdur. Gençliğimi hatırlatıyor ama savunduğu Sünni bir şirk dinidir. Hadis ve sünnet uydurmalarını Allah ve elçisine iftira ettiği sürece imkan bulursa Talibanvari bir cehennem üretir, IŞİD'vari bir cehennem üretir. Evet, verilen bazı cevaplar. Ee, şunun altına önce şunlara bakalım. Babamın bana mürtet demesini şey diyorlar, gündeme getiriyorlar. Yani ölmen hakkın, e, öldürülme hakkındır, kanın helaldir, kanını içmeliyiz demek istiyor. Aynı şey. Biliyorum bunları. Utanmaz herifler. İşte böyle. Usul uslup diyorlar. Ne usulü uslup ya? İnsanları kesecek bu adam iktidara gelirse. Taşla barbarca öldürecek. Kadınları diri diri çuvala gömecek. Çünkü tüm sünni mezheplere göre kadının yüzü avrettir. Diri diri gömecekler. Zalimler, bunu söylemeyelim mi? Tamam. Bu adamın mağdur edilmesine karşıyım. Bu adam içeri atılmaması lazım saçmalıklarından, sözlerinden. Ancak bu adamı böyle bir kahraman olarak şey etmeyin. Bu kertenkele timsah olacak, timsah.
Buhari'deki hadis defalarca tekrarlanıyor. Kadının dini aklı noksandır. Nakasatü dini vel akıl. Peçe. Bir Hanefi mezhebinde istisna var. Çirkin olursa peçe örtmeyebilir, peçeyle kapatmayabilir. Kimliğini öldüren, kadının kimliğini öldürüyor. Sosyal, politik, ekonomik hayatını sıfırlıyor. Bir erkeğin kölesi haline getiriyor peçe. Taşla öldürme barbarlıktır. Müşriklerin uyguladığı bir cezadır. Mürtedin öldürmesi fikir özgürlüğünü bitirir. Al işte Mızraklı İlmihal'de elfazı küfür lafızlarını bir inceleyin. Bir de bir şeyim var benim. Ee, e, onu nasıl bulacağım ya? Bir saniye. Ben bu arada bir şeyler göstereyim size. Sizi bunlarla, oyuncaklarla meşgul ederken aratayım. Ee, nasıl yapacağım? Tavanını göstereyim size. <laughs> Tavanı, siz tavana... Heh. Heh. Siz şu kitaplarımı inceleyin. Ben e, arayayım. Aa, birisi... Ha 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 gördüm. Daha önce hazırlamam lazımdı. Al işte. Al işte. Al işte. Kuytul IŞİD tarafı. Hadis. Hanefi mezhebi, Şafii mezhebi hepsi al işte. Kur'an'ın ayetleri. Dinden çıkan öldürülür. Kur'an'a göre hayır. Hadise göre evet. Hanefi mezhebine göre evet. IŞİD'e göre evet. Zina edenleri taşlamak, ta, işte, zina edenler taşlanarak öldürülür. Kur'an'a göre hayır. Hadise göre, Hanefi mezhebine göre, IŞİD'e göre evet. Kölecilik, cariyecilik mübahtır. Kur'an'a göre hayır. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'tan başka efendi, Rab yoktur. İnsanları kula kul etmek şirktir. Firavun'un yaptığı zulümdü. En büyük zulümdü. Ama onlara göre evet, evet, evet. Esirlerin kafası kesilir. Kur'an'a göre hayır. Onlara göre evet, evet, evet. Savaşta kadınlar, çocuklar da öldürülebilir. Fetva var o konuda hadis. Onlara göre evet. Kuytul da bunlara uyuyor. Al işte. Namaz kılmayan dövülür, öldürülür. Sünni şeriatında. Evet, evet, evet. Kadınlar peçe takmalı. <laughs> Orada sadece Hanefi bir istisna yapıyor. Ama birisinin böyle işte bu kadın güzeldir dediği vakit bitti. O kadın yüzüne hemen peçeyi örtme zorunlu getirirler. E bunlar damacanayı bile halleniyorlar. <laughs> Düşün ki yani. <laughs> Yani dünyanın en tırnak içinde çirkin kadını da bile olsa onu güzel görecek şeyler var. Bu var. Onun için hiçbir kadın yüzü gözükmez, görünmez.
Resim ve heykel haramdır onlara göre. Kur'an'a göre hayır. Kadınlar çalışamaz. Kur'an'da nesheden ayetler vardır diyorlar. Haşa, Kur'an'da çelişkiler öğretiyorlar ve ayetleri neshediyorlar. Sayısı da belli değil. Taşla öldürmeyle ilgili ayet vardı. Keçi Kur'an'a göre hayır, onlara göre evet evet. Başka var mıydı bakayım? Daha uzun bir tanesini hazırlamıştım. Neyse. Evet. Neyse bitti. Ee, evet. Ee, sizinle şöyle biraz ulaşayım. Şöyle bir. Ah, bunlar şu şuradan itibaren benim kitaplar. Oradaki yukarıdaki kitaplara ön sözler falan yazmışım. Onun için onlar orada. Ah. Bazı kitaplar arkada yer olmadığı için şey etmedim. Bunlar da eski kitaplar. Bunlar da bazı kitaplar. E, oh, bunlar da eski. E, benden bahseden veyahut da bizimle ilgili bazı şeyler. Evet. İyi. İnşallah. Ee, sizinle ileride inşallah çok güzel bazı şeylerim olacak, haberlerim olacak. Uğraşıyoruz, çalışıyoruz. Ee, hepinize sabır dilerim. Türkiye'nin ekonomisinin ne hale geldiğini görüyoruz. Yağma ve talan ettiler. Dinci, faşist, hırsız bir çete. Allah korusun, Allah bunlara, Allah dincilere, e, müşriklere güç vermesin, imkan vermesin, fırsat vermesin. Selam ve sevgi.